Ballı tavuk için malzeme listemiz. beş yüz gram kemiksiz tavuk but, beş yüz gram tavuk göğsü, bir adet kuru soğan, iki yemek kaşığı bal, on adet kuru kayısı, bir su bardağı kuru üzüm, bir su bardağı badem içi, üç yemek kaşığı tereyağı, bir adet limon, bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı tuz, bir su bardağı sıcak su. Üzeri için beş dal dereotu. Aman da aman, bal akıyor dudaktan. Ballı tavuk.
Evet.
Bal akıyor yanaktan, bal akıyor tavuktan. Şimdi Esra ablacığım, bu ballı tavuk tarifini ilk ne zaman yaptın ya da ilk yaptığında tepkiler ne oldu, evdekilerin tepkisi?
Ya şimdi ben bunu herkesin önüne çıkardığımda bir baktılar, içinde kuru yemişler var. Hani biz Türklerin çok alışık olmadığı bir şey. Hem tatlı hem ekşi <laughs> hem tuzlu.
Tabii hem tuzlu.
Yani çok farklı bir şey olduğu için ilk başta oğlum baktı ve yemek istemedi. Halbuki o hani tabii tavuk yemeklerini çok sever ama niye her niye her şeyi benim üzerimde deniyorsun dedi.
Ya! Bal.
<laughs>
<laughs> Evet doğru. Esra ablanın oğlu demiş ki niye her şeyi benim üzerimde deniyorsun? E tabii yani senin üzerinde deneyeceğiz, yakışıklı.
Niye? Evet, bir, değil mi?
Annen yapıyor. E, en azından diyor ki bak bir tadına bak bakalım nasıl olmuş diye.
Hem ona ben diyorum ki ben yapıyorum, evleneceğin kadın yapabilecek mi bunlara?
Bak.
Hayır.
Bak. Aa. <laughs> Bravo.
Hayır. O yüzden ne yapıyorsam ye.
Bakalım. Evet doğru.
Değil mi?
<laughs> Çok güzelmiş. İnşallah evleneceği e, hatun kişi de e, senin kadar böyle mutfağa meraklı biri olur ki en azından oğlunun alışık olduğu damak tadını e, devam ettirir.
<laughs> Evet, yapar inşallah. Çok teşekkür ederim.
E, çünkü farklı bir tarif.
Evet.
Benim için şöyle farklı. Balla ve kuru meyvelerle tavuğu birleştirmek değişik fakat muhteşem oluyor. Çok güzel oluyor.
Evet.
Lezzetli oluyor. Ee, böyle tatlı seven, tatlıyla tuzluyu karıştırmayı seven hanımlar için bence ideal bir tarif.
Hem de çok besleyici. İçinde sonuçta badem var, kuru üzüm var.
Evet.
Ha dediğim gibi çok farklı ama yedikten sonra hiç vazgeçemeyeceğiniz bir tarif olacak.
Peki dengeleniyor mu e, balla?
Tabii ki de evet evet.
Yani şekerle tuz oranı dengeleniyor.
Dengeleniyor. Evet, dengeleniyor.
Hı hı.
Çünkü içindeki bal onun homojen haline gelmesini sağlıyor ve çok farklı bir tat oluyor. Yani ne ekşi ne tatlı, limon da var. Limon da koyduğumuz için o dengeyi sağlıyor.
Hı hı. Hı hı. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Demek diyorsun ki benim oğlan bir kız bulsun da benim gibi yemek yapsın bakalım.
Yok yok, yapmasa ben yapar götürürüm, hiç sıkıntı yok.
Ay canım.
Hiç hiç sıkıntı yok. Çok iyi kayınvalide olacağım. Değil mi?
Kesinlikle bence de öyle.
Evet evet.
Ne kadar şanslılar ya.
Değil mi?
Böyle farklı tarifler deneyen anneleri var.
Evet. Çok seviyorum ve yemek tariflerini çok okuyorum, birbirine karıştırıyorum. Yemek kitabı yazmak istiyorum.
Aa, böyle bir şeyim var.
Evet, başladım. Evet.
Aa, ne güzel yemek kitabı yazmak gibi bir hayali var.
Yani
İnşallah gerçekleşir.
inşallah. Hani şimdi her şey internette ama eskiler biliyorsunuz hep yemek kitaplarına yaparlardı.
Hı hı.
Ee, o yüzden ben hala kitap taraftarıyım.
Hı hı.
Şimdi soğanlarımızı küçük küçük doğradık.
Evet. Şöyle alayım ben onu.
Hemen.
Şöyle alayım. Hı hı.
Tamam.
Buna biraz alışmak gerekiyor.
Evet.
<laughs> Oh aman da aman.
Tamam. Şimdi içine ilave ediyoruz ve onlar kavrulacak.
Hı hı.
Evet, soğanlarımız orada kavrulurken ben tavuklarımızı burada doğramaya başladım.
Hı hı.
Küçük küçük doğrayacağım. Onun altını kısalım.
Evet. Soğanlar kavrulurken Esra ablacığım da tavukları doğradı, doğruyor.
Da tavuklarımızı doğruyoruz. Evet.
Ne yapıyoruz biz? Ballı tavuk yapıyoruz.
Kuru yemişli.
Ama sadece ballı değil, kuru meyveler de var.
Kuru yemişli. Evet. Badem ve üzümümüz var.
Kuru yemiş.
Evet. Eliniz çok yatkın.
Ay teşekkür ederim tatlım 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 tatlım.
Evet. Evet.
Seviyorum ben mutfakta olmayı.
Evet.
Yaptıkça insan öğreniyor.
Tabii. Aynen, yaptıkça öğreniyorsun. Onun altını biraz açalım mı? Biraz az çünkü tavuklarım hazır. Şimdi içine katacağım.
Tamam, yine ortaya alacağım o zaman.
Yo, almaya gerek yok.
Tamam. Şu an açık.
Tamam.
Ve soğanlar çok da güzel kavruldu.
Kavruldu. Evet, çok güzel koktu.
Maşallah, hem tavuk göğsü hem tavuk budu.
Tabii ikisinin lezzeti ayrı. Çünkü göğüs çok kuru olur ve lezzetsiz olur. Evet.
Gel sahne senin, gel.
Evet, şimdi tavuklarımızı alıyorum.
Heh. Oh. Şu bir yap, şey yapayım, atayım, fazla gelecek.
Evet, atalım.
Evet.
Biraz su da ilave edeceğiz. Ee, sıcak su. Neden? Çünkü tavuk suyunu verecek ama e, malzememiz gireceği için.
Evet. Evet. Kavurduktan sonra
Gel. Gel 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 gel.
geldim. Şimdi tavuklarımızı iyice kavuruyoruz.
Hı hı.
Suyunu çekene kadar.
Baharatlarımızı ne zaman ekleyeceğiz?
En son bu kavrulduktan sonra tavuklarımız iyice kavrulsun.
Hı hı.
Ondan sonra baharatlarımızı ekleyeceğiz. Tuzumuzu, tarçınımızı.
Tuz ve tarçın ekleyeceğiz.
Evet ve tarçın.
Efendim, ekranlarını yeni açan sevgili güzel evin sultanları için tekrar söylüyorum. Ballı kuru meyveli tavuk yapıyoruz. Sevgili Esra ablanın tarifi.
Suya koyduğumuz ve yumuşamış olan kayısılarımızı da içine doğrayalım. Diğer taraftan da kuru yemişlerini ilave edeceğiz.
Sonra da suyu koyup kapatacağız.
Kapatacağız. Pişmesine yakında balını ilave edeceğiz.
Hı. Limon?
Limonu da şimdi ilave edeceğim. Evet. Bunu bir karıştırabilir miyiz?
Evet, tabii ki. Ne güzel ya, harika. Valla hanımlar, hanımlar bizden ayrılmayın.
Rengi çok güzel olacak.
Sunum aşamasında bunun rengi o kadar güzel oluyor ki.
Evet. Kayısı ve bal girdiği için.
Kaçırmayın yani, kaçırmayın. Ekranlarınızın başından ayrılmayın. Bayılacaksınız.
Evet.
Biraz kısayım mı şöyle?
Olur.
Hı hı.
Kayısılarımızı da doğradık.
Vallahi yine hızlı ve pratik bir şekilde doğradın.
Evet.
Teşekkürler.
Çok hızlıyımdır. Mutfağa girdim mi aynı anda beş yemek çıkarırım. Hiç sıkıntı değil.
Evet, fark ettim, dikkat ettim. Zaten sen e, böyle çok çeşitli yapıyormuşsun.
Tamam. Evet.
Çok çeşit yapıyormuşsun.
Çok çeşit yapıyorum. Şimdi kuru yemişlerimizi içine dökebiliriz.
Hı hı.
İlk önce bademimiz.
Hı. Ellerimiz temiz.
Evet.
Tekrar söylüyoruz. Hep yıkıyoruz. Sürekli yıkıyoruz.
Ba- bademimizi koyduk.
Oh! Bademimizi koyduk.
Kuru üzümümüzü ilave edelim.
Kuru üzümümüzü koyduk.
Gördüğünüz gibi görüntü.
Şöyle bir karıştırayım.
Evet, ben de bu arada limonumuzu sıkayım.
Hı hı.
Oh, çok bereketli.
Çok güzel gözüküyor değil mi?
Maşallah.
Evet. Şimdi limonumuzu ilave ediyorum.
Hı hı.
Tamam. Suyumuzu da ilave edip.
Hı hı. Esra ablacığım çok güzel oldu.
Evet. Nasıl? Çok güzel değil mi?
Kuru meyvelerimizi, kuru yemişlerimizi koyduk.
Hepsini koyduk. Şimdi senden tarçını
Tarçın.
hemen.
Tarçın ve
Evet. Balı isteyeceğim. Evet, balı koyacağız. Evet. Çok güzel kokuyor değil mi?
mis, mis gibi.
Şimdi balını ilave ediyorum.
Oy, oh oh oh.
Kokuyu alıyor musunuz? Çok güzel değil mi?
Şöyle bir karıştıralım. Bir bardak suyumuzu da ilave ettik.
Evet, şimdi bunu.
İyi oldu.
Evet, evet. Şimdi bu zaten kendini çekene kadar pişecek.
Pişecek.
Ortaya muhteşem bir sonuç çıkacak. Evet, bu kadar. Şimdi pişmeye bırakabiliriz.
Tamam.
Hemen kapağını kapatalım.
Tamam. Şimdi bu aşağı yukarı ne kadar pişer?
Yani bu on beş yirmi dakikada pişecek zaten.
Değil mi?
Evet, pişti, kavruldu.
Pişti ama hani meyvelerle birlikte biraz daha tadı birbirine geçsin diye.
Evet, biraz daha, evet, geçsin. Evet, evet.
Bizi izleyen hanımlar bunu biliyorlar. Şöyle bir göz kararı bakarsınız. Zaten aslında pişti gibi ama diğer malzemelerle birleştirdiğimiz için biraz daha pişecek.
Biraz, evet, biraz daha pişmesi gerekiyor.
Bu pişerken o zaman efendim ballı tavuğumuz pişerken ben de şu fırına gideyim de tatlıyı göstereyim size. Hadi bakalım. Ta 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 ta. Oh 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 oh.
Tatlımız hazır.
Misler gibi kokuyor. Mis gibi kokuyor. Çok güzel.
Evet.
Bayatlamış ekmeklerimizi değerlendirdik ve bayat ekmek tatlısı da buyursunlar fırından çıktı.
Evet.
Sıcak sıcak. Şimdi şerbetle buluşturuyoruz.
Evet. Şerbetimizi alalım. Üzerine. Evet.
Cos.
Şerbetimiz soğuk. Tatlımız sıcak. Şimdi şerbetimizi üzerinde gezdiriyoruz.
Çok.
Sizden bir bıçak da alabilir miyim?
Tabii.
İçine geçmesi açısından dilimleyeyim. Evet, bunu şerbetimizi döktükten sonra içine çekmesi için dilimliyoruz. Evet, böylece daha güzel içine çekecek. Onun hepsini dökebilirim. Yavaşça döktüm çünkü.
Hı hı.
Evet.
Evet, şimdi tatlımız şerbetini çekecek. Bunun sunumunda da üzerine kaymaklar.
Kaymak.